Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hanker'den yepyeni kamera arkası ve bugünkü canlı yayından ilk kareleri paylaşıyoruz. Biraz önce Kerem Bürsin kendi Instagram hesabından canlı yayın açtı ve canlı yayın tabii ki setlendi. İşte arkadaşlar, canlı yayından ilk kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Kanalımı izlemede kalırsanız biraz sonra sizler için canlı yayın tamamını kanalımızda paylaşacağız arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.